Motor yağı değişimi yapılırken dikkat edilmesi gereken detayları anlatacağım şimdi. Bu aracımız üzerinde daha önce motor yağı değişimi yapılırken bir hata yapılmış arkadaşlar. Bu hata nedir şimdi inceleyelim. Biz aracımızın motor yağını değiştirirken öncelikle boşalttık. Diş kaptığını hissetmiştik. Arkadaşlar daha önce sıkılan civata diş kapmış. Şu görmüş olduğunuz motor yağ tapası, karter tapamız diş kaptırılarak sıkıldığı için motor yağımızı dolduramadık. Ve bu tapanın tornacıya gidip diş açılması gerekiyor. Bu yüzden maalesef komple karterimizin civatalarını söktük. Dışarıda da gösterelim bunu. Aradan sonra aracımızın yağ karterini zor bela çıkardık. Görmüş olduğunuz arkadaşlar, bir elimle çekim yapıyorum ama şu diş yalama. Yalama olduğu için de bunu tamir ettireceğiz. Bakın boşa dönüyor. Sıkmıyor. Geçen gün bunun yüzünden motor yiyen birini görmüştük. Bu yüzden bu tamir olacak.